Ama bu işler sana uymaz. Ruhun adam gibi durmaz. Ay derinlerden bir şey bağırıyor. Burası Iğdır Tuzluca Mağarası. Güzelmiş böyle. Hoş bir havası var. Biraz etkiledi beni. Arkadan çalan fon müzikle birlikte kendimi çok uçsuz bucaksız bir yerde hissediyorum. O kadar soğuk ki bu insanlar bu mağaralarda nasıl yaşıyormuş? Büyük bir terapi oldu hocam. Soğuk terapisi. Burası Kılıçlar Müzesi. Ama sadece bir tane kılıç var. İki tane mi?
<laughs> Ben dört tane mi yoksa?
<laughs> Karar veremedik. Ama dörtte tamam, kılıçlar okeyiz.
Iğdır Kılıçlar Müzesi. Geldik, gezdik, gördük.
Ben hepsi bir bir kılıç, tam kılıç olarak düşünmüştüm ama. Ama hava çok sıcak, gözlerimi dahi açamıyorum. Çok zor.
Geldik, gezdik, gördük ve gidiyoruz.
Gördük gidiyoruz. Allah bize de nasip etsin. <laughs> Kılıçlar Müzesi'ni görmeyi.
Bir, iki, üç, dört, beş tane de bir araya getirmişler. Değişik getirmişler.
Vallahi da beş tane.
Beş tane.
Saymayı yeni öğreniyoruz. İlkokul bir. Evet arkadaşlar, mükemmel bir manzara. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek. Ağrı Dağı'nın eteğinde uçan güvercin olsam. Bir de derler küçük şehirde Starbucks olmaz diye. İşte Starbucks'a gelmedim. Ne için de bilmiyorum. <laughs> Evet, Ice Latte'mizi bekliyoruz. Ferah ferah. Güzel bir yer ve kocaman Ice Latte'm geldi bir saniye.
Latteler geldi.
Benim Starbucks'ta çek. Ay veya seni yapacağım. Beni ocak başına çek. Gözlüklerim yok. Burası İshak Paşa Palas. Tamam mı? Herkes ayağına denk alsın. Buradan çıkış yok. Anne gel. Kanalıma selam ver. Merhaba. Şu gözlüklerin anneme ne kadar yakıştığına bakar mısın?
<laughs> Allah.
Hadi gidelim. How are you? Hani tekerleme gibi oldu. Gülmekten söyleyemedim. Neyse Ali birlikte güzel. Ay günaha giriyoruz ama böyle de demiyorum. Ay, artık buradan çıkma zamanı. Ayağınız kayıp düşebilirsiniz. Dikkat edin, tamam mı? Buraya gelirseniz. Kim eskitti buraları? Bu sarayın en eğlenceli yerine geldik. Harem bölümü. Kız ne güzel çıkıyor kız. Kız buranın ışığı ne güzel. Hep sarayda yaşamak varmış. Oy. Sarayda ilk günüm. Bugün sarayda ilk günüm. Süleyman, kurtar beni buradan Süleyman. Ama burayı İshak Paşa Sarayı. Kovaladıkça kaçan ateş böceği. Türkçem konuşmaya yetmiyor şu anda. Sen harem dediğinde kız olur. Kız yok. Çok güzel şarkı söylüyordu yavrucak. Ablam Diyarbakır gördüğü her yeri çekiyor Hayri abi atmak için. Bu aşk değil de ne be. Şimdi aldıklarımızı açacağız. Bunu aldım. Yanında da siyah göz kalemi. Hediyeydi. Sonra da bu güneş kremini aldım. Üç tane dudak kalemi aldım. Bakın. Üçü de birbiriyle aynı da diyebilirsiniz tabii. Ama değil. Ablamın aldığı parfümlerin kokularına bakmak istiyorum. Tırnağım yok ki. Evet, artık bana ulaş. Hı. Bu Bihter'in kokusuymuş. Yani. Pes. Güzel aslında. Neye benzediğini asla anlatamam ama Bihter'cim yani. Korkak Behlül için ölmeye değer miydi? Şu koku için yaşanırdı. Aptal. Kız bu çok ağır. Çok mu ağır? Çözemedim. Ablam bunun kokusuna bakmadan aldığı için gerçekten inanılmaz bir acemilik.
Bu kolonya gibi kokuyor yani. Tütün kolonyası. Yani bunu tarif edebilirim. Bu bir tütün kolonyası. Yani doğru kolonyayı hatırlıyorsam evet. Bakın renginden de belli. Üzgünüm ablam. Sınıfta kaldı bu parfüm. Ama neyse kız. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı falan filan unutmayın.